Şampiyonluk için geliyor. Ve karşınızda yeni şampiyon Berat. Bu ne arkadaş? Video istiyor. Hocam videomu çeker misiniz demiyor da hocam atıyorum diyor. Her defasında da ortaya atıyor adam. Vay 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 vay. Eski Yusuf. Eskiden Yusuf da böyleydi. Nebip önde. Yine geldi. Şampiyonluk için. Oy, bunlar ne ya? Orada öyle biri var ki. Finale hazır. Berat. Berat, Berat, Berat finalde. Icardi işi bitirdi. Bravo, bak yürüyüşe bak. Bak nasıl rolleniyor. Adam bisiklet sürüyor ya.
Hocam Icardi'nin kayıt yapmış.
Bakacağız yani, Yusuf Melle'yi küçümseme. Ben sana ne dedim? Ve kazandı da. Kazandı da. Çek. Bir adet kazanana.
Hocam ben.
Ne düşünüyorsun? Geçerli. Ya oyundan çık, 50'yi al. Ya kanka. Yap. Böyle kare kağıt. Bravo. Söyle. Moral alkışı istiyor. Moral alkışı. İsmail'in sarışın versiyonu. Oo, bak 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 ne kadar hızlı bak.
Birazdan ben alacağım. Kontrol bende.
<laughs> Kontrol gitti efendim. Arkadaşlar bir saniye lütfen.
Çok iyi. Aldı.
Mello hadi bakalım. Oy Melle. Her sporda mı iyisin?
Hayır şef. İsmail, Sıkıntı yok. Ama elin hiçbir zaman için bu çizginin ötesine geçmeyecek. Bu şekilde tutup bunu bu atarken böyle de atabilirim. Ama dediğim gibi bu el hiçbir zaman için bu çizgiyi geçmeyecek.